Evet ballı lokmalarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben Sıla Hoca, Türkçe öğretmeniyim. Hocam neden bize ballı lokma dedin derseniz, benim öğrencilerim de 5. sınıf öğrencileri ve onlara her zaman ballı lokmalarım derim. Sizler de benim ballı lokmamsınız. Ballı lokmalarım, eğer hazırsanız Türkçe dersini birlikte işleyeceğiz. Tüm konuları halledip güzel bir şekilde 6. sınıfa geçeceğiz. 6. sınıfa geçtiğinizde beni unutmuyorsunuz. 6. sınıf videolarını da izlemeyi ihmal etmiyorsunuz. Ama önce 5. sınıf diyelim ve sözcükte anlamla başlayalım. İlk konumuz sözcükte anlam konusu. Bakalım bu sözcükte anlam neymiş? Şimdi sözcükte anlamda ilk olarak bir çok anlamlılığa bir bakalım. Neymiş bakalım bu çok anlamlılık? Sözcükler bir anlamı karşılarken anlam genişlemesine uğrayarak zamanla ilk anlamının dışında yeni anlamlar kazanır. Bu şekilde birden fazla anlamı olan sözcüklere çok anlamlı sözcükler denir. Şimdi sözcük dediğimiz şey nedir? Kelimedir. Birer kelimedir. Mesela bu bir sözcüktür. Bu bir sözcüktür. Bu bir sözcüktür. Ya da bu sözcük de bir sözcüktür. Her bir kelimeye biz sözcük diyoruz. Zaten kelime ve sözcük de birbirinin eş anlamlısıdır. Şimdi şunu bir öğrenelim. Çok anlamlılık dediğimiz şey bir sözcüğün birden fazla anlamının olmasıdır. Adı üstünde. Sözcüğün çok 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 anlamının olmasıdır. Örneğimize bakalım. Demişiz ki kapıyı açık bırakmayın. Bak, kapıyı açık bırakmayın derken bir kapı var, onu böyle açık bırakma diyor. Yani onu açmak anlamında söylüyor. Açmak, kapatmak. Kapıyı açık bırakma. Sözcüğümüz açıktı değil mi? Yine aynı sözcüğü kullanıyoruz ve diyoruz ki Atatürk çok açık görüşlü bir liderdi. Açık sözcüğü ise yeniliklere açıktı anlamında bir düşünce yapısından bahsetmiş. Sözcük aynı, açık ama anlamlar farklı. Biri açmak anlamında, biri de düşünce yapısı anlamında. Bunun gibi birden fazla anlamı olan sözcükleri de ben ne diyormuşum? Çok anlamlı sözcükler diyormuşum. Hemen devam edelim. Gerçek anlam. Gerçek anlamın bir diğer ismi temel anlamdır. Bunu defterine yazmayı unutma. Gerçek anlam, temel anlam. Bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamıdır. Bak buraya da yazmışım zaten. Temel anlam olarak da bilinir. Şeker Portakalı kitabını okudun mu? Bu muz da çok tatlıymış. Şimdi kitap sözcüğünü ben düşündüğüm zaman aklıma ne geliyor? Kitap geliyor değil mi? Böyle dikdörtgen oluyor genelde. Kare de olabilir ama içinde sayfaları olan, içinde yazılar olan, resimler olan bir kitap geliyor benim aklıma. Senin aklına ne geliyor? Senin aklına da aynı şekilde kitap, içinde yazılar var, resimler var. Peki senin en yakın arkadaşının aklına ne geliyor? En yakın arkadaşının da aklına aynı şey geliyor. Peki benim halamın, kızının, teyzesinin, çocuğunun Kız kardeşin eniştesinin aklına ne geliyor? Onun da aklına aynı şey geliyor. Bir sayfası olan, dışında kapağı olan, içinde yazılı resimleri olan bir nesne geliyor değil mi? Hepimizin aklına aynı şey geldi. Hepimizin aklına aynı şey geldiyse, akla gelen ilk anlamında kullanıldıysa bu benim gerçek anlamımdır. Bir de demişiz ki bu muz çok tatlıymış. Şimdi tatlı sözcüğü benim aklıma ne geldi? Tatlı, işte ağzıma aldığımda güzel bir tat bırakan, böyle tatlı bir tat geldi aslında. Tat geldi değil mi? Tatlı kelimesini düşündüğümüzde bizim hepimizin aklına tattan geldi değil mi? Bir şeyi tatmak, tatlı, acı, ekşi gibi hepimizin aklına bu geldi. Senin de aklına bu geldi. Senin kuzeninin de aklına bu geldi. Senin halanın, amcasının, teyzesinin, yeğeninin, çocuğunun, üçüncü kuzeninin aklına da bu geldi. Hepimizin aklına bu geldiyse hepimizin aklına gelen ilk sözcüğe biz ne diyormuşuz? Temel anlam diyormuşuz. Peki mecaz anlam? Mecaz anlamda gerçek anlamın tam tersi. Yani diyor ki aklımıza gelen anlamdan tamamen uzaklaşacak ve yeni bir anlam kazanacak. Mesela senin bu boş sözlerin benim canımı sıkıyor artık derken boş deyince bizim aklımıza ne geliyor? Bir şey ya doludur ya da boştur değil mi? Mesela şuna baktığımız zaman bu şu an şu kadar boşlukta değil mi? Ben şuna baktığım zaman burada bir boşluk görüyorum. Bu bir boş. Hepimizin aklına aslında bu geliyor boş deyince. Ama burada bu boşluktan mı bahsediyor yoksa boş söz, gereksiz laf, gereksiz söz anlamında mı? Tabii ki ikincisi gerçek anlamdan uzaklaşarak farklı bir anlamda kullanılmasına mecaz anlam diyorum. Şimdi ben yukarıda ne dedim? Tatlı kelimesini düşündüğümüzde hepimizin aklına tattan geliyor değil mi? Bir de şu cümlemize bakalım. Öğretmenimiz çok tatlı ve güler yüzlüdür derken tatlı deyince benim aklıma öğretmenim çok baklavadır, öğretmenim çok şekerparedir, öğretmenim çok güllaçtır mı geldi? Yoksa öğretmenim çok tatlıdır, çok iyi niyetlidir anlamında mı kullanılmış? Tabii ki de ikinci anlamında kullanılmış. O halde ben anlamından tamamen uzaklaştım mı? Uzaklaştım. Aklıma gelen ilk anlamında kullanırsa gerçek anlam, tamamen uzaklaşırsa mecaz anlam diyorum. Ve geçiyorum. Terim anlam. Şimdi terim anlam çok kolay. Tüm sınıfa aynı şeyi söylüyorum. Size de aynı şeyi söylüyorum. 6'ya da 7'ye de 8'e de. Diyorum ki terim anlam bak bilim, sanat, meslek, sağlık sektörü, aklına gelebilecek öğretmenlik, bak meslek diyor ya, meslek. Aklına gelebilecek tüm mesleklerle ilgili hangi sözcüğü görürsen gör yapıştır terim anlam diye. Bakalım. Mesela dil bilgisi Türkçedir değil mi? Sıfatlar, bağlaçlar, iki noktalar, şiirler, çemberler, denklemler, voleybollar, futbollar, handbollar, basketbollar, ekvatorlar, dünyalar, tiyatrolar, perdeler, oyunlar, sahneler. Aklına gelebilecek bilim, sanat, meslek dalıyla ilgili her ama her şey terim anlamlı sözcüklerdir. Örneklerimize bakalım.
Demişiz ki tiyatronun ikinci perdesini izlerken telefonum çaldı. Bak, perde kelimesinin altını bir çizelim. Hocam perde benim evimdeki asılı olan şey değil mi ya? Bu nasıl bir terim anlam dersen hemen açıklıyorum ballı lokmam. Şu şekilde perde sözcüğünün iki anlamı vardır. Aynı dersimizin başında işlediğimiz gibi çok anlamlı sözcükler kapsamına girebilir. Perde sözcüğü bir böyle duvarımıza astığımız, penceremizin önüne astığımız tül anlamında kullanılır. Bir de tiyatrodaki bir terimdir. Ne terimidir biliyor musun? Hiç tiyatroya gittim mi bilmiyorum ama ben sana çok kısa bir şekilde anlatayım. Tiyatroya gideriz. Sahnenin önünde oyuncular tiyatrolarını gösterirler. Bizler seyirciler olarak onları izleriz ve sonra o insanlar yorulur ya da ne bileyim bir ara vermek gerekir. O oyun bitmiştir, o diyalog bitmiştir ve kırmızı olur genelde hatta. Kırmızı kalın bir perde böyle kapanır. Artık oyuncular gözükmez. O sırada oyuncular belki kostümlerini değiştirir, belki oradaki dekorlar değişir. O sırada bizim görmediğimiz şeyler olur arkada. Ama o perde kapanır ve oyunun birinci perdesi biter. O perde üçüncü kez kapanırsa oyunun üçüncü perdesi biter. Aslında perde dediğimiz şey tiyatroda her bir oyun aralığıdır. Burada da demişiz ki tiyatronun ikinci perdesini izlerken, yani aslında şey gibi düşünün. Dizilerin ikinci bölümü gibi düşünün. Tiyatronun ikinci perdesini izlerken telefonum çaldı. Burada perde kelimesi evime astığım perde anlamında değil, bir sanat dalıyla ilgili, yani tiyatro. Bir sanat dalıyla ilgili bir terim olduğu için ben perde sözcüğüne terim anlamlı sözcük diyeceğim. Perde sözcüğü çok önemlidir. Sizi perde sözcüğünden çok yakalamaya çalışırlar ama siz artık öğrendiniz, kanmayacaksınız. Perdeyi gördüğünüz an bu normal perde aklıma gelen tül demeyeceksin. Tüm cümleyi okuyacaksın. Tiyatro ile ilgili bir anlamdan bahsediyorsa terim anlam, evimize astığımız tül anlamında kullanılıyorsa gerçek anlam diyeceksin. Demişiz ki Atilla İlhan şiirlerini hep severek okudum. Bak, şiirlerini. Şiir Türkçe ile ilgili bir kelime değil midir? Evet. Türkçe bir bilim, sanat, meslek dalı değil midir? Evet. O halde ben şiir kelimesine de yine terim anlamlı sözcük diyeceğim. Bu akşam maçta offside oldu. Futbolla ilgili her kelime, sporla ilgili her kelime yine benim terim anlamlı sözcüğümdür. Bak, spor, bunu sakın unutmuyorsun, eşittir terim. Sporla ilgili ne görürsen gör her zaman terim anlamlı sözcük diyebilirsin. Evet, terim anlamlı sözcüklerimizi hallettiğimize göre gelelim eş anlamlı sözcüklerimize. Eş anlamlı sözcüklerin bir diğer ismi anlamdaştır. Anlamdaş yani eş anlamlı sözcükler yazılışları ve okunuşları farklı ama anlamları aynı olan sözcüklerdir. Mesela örneklerimize bakalım.
Hikaye ve öykü derken ben hikaye yazarken farklı yazıyorum değil mi? H harfini kullanıyorum, İ harfini kullanıyorum. Ama öykü yazarken Ö harfini kullanıyorum, Y harfini kullanıyorum. Farklı yazıyorum ve okurken de bak hikaye farklı okuyorum, öykü farklı okuyorum. Yani hem yazılışı hem okunuşu farklı ama anlamları aynı olan sözcüklerdir, eş anlamlı sözcükler. Bugün hikaye okudum demek yerine bugün öykü okudum da diyebilirim. Çünkü bak bu söylediğim defterine not alıyorsun. Çünkü ben eş anlamlı sözcüklerde birbirinin yerine kullanabilirim. Eş anlamlı sözcükler birbirinin yerine kullanılabilir şeklinde not alabilirsin. Zaman ve vakit. Zaman, benim zamanım çok az kaldı ya da benim vaktim çok az kaldı. Birbiri yerine kullanılabilen eş anlamlı sözcüklerdendir. Ben dostumu çok severim, ben arkadaşımı çok severim. Ya da bu yürek senin için atıyor, bu kalp senin için atıyor. Yine aynı anlama gelen eş anlamlı sözcüklerdir. Ama önemli bir de notumuz var. Neymiş bu bakalım. Eş anlamlı sözcükler birbirinin yerine kullanılmasıyla bilinse de cümle içindeki anlamı çok önemlidir. Yani sana diyor ki ballı lokmam, tüm cümleyi okuyacaksın. Sadece kelimeyi okuyup geçmeyeceksin. Sadece altı çizili kelimeyi okuyarak soruyu çözmeye çalışırsan diyor yanlış yaparsın. Bakalım. Boyu ufak bir çocuk yanıma gelip benden su istedi. Bak ufağın altını çizelim. İkinci cümlemize bakalım. Küçük düşürücü hareketler yapıyorsun sürekli. Şimdi ufak ve küçük birbirinin evet eş anlamlısıdır. Doğru. Ama cümle içine baktığımda birinci cümlede ufak bir çocuk derken boyu küçük bir çocuk anlamında kullanılmış. Doğru. Gerçek anlamıyla. Biraz daha yazalım şöyle de. Gerçek. Ama ikinci cümledeki küçük düşürücü hareketler yapıyorsun derken sizce gerçekten bir insan küçülüyor mu hareket yapıyor? Mesela ben bunu yapıyorum, küçülüyorum. Bunu yapıyorum, bir daha mı küçülüyorum? Yoksa benim halim, hareketim, tavrım mı küçük düşürülüyor? Yani ben o insanın gözünde mi küçülüyorum? Tabii ki de ikinci anlamından, yani gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış bir biçimde, yani mecaz anlamıyla kullanılmış. Ben bu tarz sözcüklere kalkıp da eş anlamlı sözcükler diyemem, unutmuyorsun. Gelelim eş sesli sözcüklere. Bir diğer ismiyle sesteş. Nasıl ki eş anlamlı sözcüklerde yazarken ve okurken farklıysam eş anlamlı sözcüklerde de aynı olmak zorundayım. Diyor ki yazılışları ve okunuşları aynı ama anlamları birbirinden çok farklı. Birbiri yerine kullanılmaya geç, yan yana bile kullanılmazlar diyor. Ya o kadar demiyor, abartıyorum şu an ama sen öğren diye ben öyle söylüyorum. Yani diyor ki sana bir tane sözcük var, iki sözcük yok bak. Bir sözcük var ama farklı farklı anlamları var. Aynı ne gibi aslında? Çok anlamlı sözcükler gibi. At sözcüğüne bakalım bak. Bir tane sözcük at.
Bugün at çiftliğine gittik derken hayvan anlamında kullanılmış. İkinci örnekte diyor ki topu üzerine doğru attım. Bir eylemde bulunmuş. Eylem anlamında kullanılmış. İkinci cümlemize bakalım. Yaz. Bu yaz Bodrum'a gideceğim derken mevsim anlamında kullanılmış. Yaz, sonbahar, ilkbahar, kış. Çocuklar tahtadakileri defterlerinize yazın derken yine eylem anlamında kullanılmış. Diz kelimesi futbol oynarken dizinin üstüne düşmüş derken bir kemik yapısından bahsetmiş. Gelen malları raflara dizdim derken kemik yapısından bahsetmiş. Hayır, ben onları aldım raflara koydum. Koymak anlamında kullanılmış. Bense yüzümde birden fazla ben var. Bak benim de yüzümde birden fazla ben var. Buralarda özellikle görülüyor mu bilmiyorum ama diyor ki birden fazla ben var. Bu hani kollarımızda, vücudumuzda olan siyah noktalar var ya, biz onlara ben diyoruz. Bu aslında yüzdeki bir cilt yapısından bahsederken ikinci cümlede ben bugün okula gitmeyeceğim kişiden bahsediyor. Kendimden bahsediyorum. İkinci anlamı da kişi olarak kullanılmış. Sözcük aynı, anlamlar farklı, eşittir, eş sesli anlamdır. Hocam ama çok anlamlı sözcükleri de bu şekilde anlattınız. Ya ikisini de aynı soruda sorarlarsa derseniz hayır sormazlar, merak etmeyin. Ya şıklara çok anlamlı derler ya da eş sesli derler. Gelelim zıt bir diğer ismiyle karşıt anlamlı sözcüklere. Tam tersi bak. Birbirinin zıttına gitmek denir ya, birbirinin tam tersi anlamında kullanılır. Anlam bakımından birbiriyle çelişen sözcüklerdir. Örneklerimize bakalım. Yukarı, bak yukarı, aşağı ya da sığ, derin. Deniz düşünün. Denizin ilk adım attığımız zaman bu kadar bir alan olması onun sığ olduğu anlamına gelir. İlerledikçe artık ayağımızın yere değmemesi artık o denizin derinleştiği anlamına gelir. Mesela ben bir şeyi veririm, ben bir şey alırım. Birbirinin tam zıttıdır. Şimdi şu cümlemizi bir okuyalım. Demişiz ki sözcükler aynı olsa da anlam bakımından zıt anlamlısı aynı olmayabilir. Aynı ne gibi? Eş anlamlı sözcüklerde olduğu gibi ufak ve küçük olan. Hatta örneğimizde ufak ve küçük de hatırlarsanız. Bu yüzden cümlenin tamamını okumanız gerekiyor demişiz. Bu çubuklardan ince olanları toplayın. Bana karşı çok nazik, ince bir insandı. Bak sözcükler aynı. Bakalım zıt anlamlıları da aynı mıymış? Bu çubuklardan ince olanları toplayın derken böyle çubuklar varmış. Ben bunu ince olanı toplayacakmışım. Kalın olanlar kalacakmış. O halde ben bu sözcüğün zıt anlamlısına ince ise kalın olarak söyleyebilirim. Zıt anlamlısı kalın. Bana karşı çok nazik, ince bir insandı derken bana karşı ince bir insan mıydı? Böyle miydi mesela? Yoksa bana karşı çok kibar bir insan mıydı? Tabii ki de kibar bir insan da anlamında kullanılmış. Kibar sözcüğünün zıttıysa kabadır. Unutmuyorsunuz.
Demişiz ki bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıt anlamlısı değildir. Bak unutmuyorsun. Sen kalkıp da mutlu mutsuz ama hocam biri mutlu biri de mutsuz. O zaman bunun zıttı. Hayır. Mutlu sözcüğünün zıt anlamlısı üzgündür. Sen kalkıp da buradaki sız, sis, sus, süs ya da meyma ekini görüp bu onun olumsuzudur, bu onun zıttıdır diyemezsin. Bu onun olumsuzudur diyeceksin. Bir şey yapmanın zıttı yapmamak değildir. Çünkü buradaki meyma ekinin ve sız, sis, sus, süz ekinin olumsuzluk eki olduğunu biliyorsun. İstersen şuraya ben yine de not alayım. Sen unutma. Olumsuzluk ekleri. Nedir bunlar? M, ma, sız, sis, sus. İşte bu kadar. Bunu da defterine not alabilirsin. Gelelim genel ve özel anlamlı sözcüklere. Genel anlam aynı türden kavramları karşılayan sözcüklerdir. Özel anlamsa kapsamı dar olan ortak kavramlardan birini anlatan sözcüklerdir. Demişiz ki serçe. Serçe nedir? Bir kuş türüdür değil mi? Tamam. Peki kuş nedir? Bir hayvan türüdür. Hayvan nedir? Canlıdır. Tamam. Peki canlı nedir? Bir varlıktır. Küçükten büyüğe doğru gidiyorsam özelden genele. Peki tam tersi. Varlık nedir? Canlı cansızdır değil mi? Canlı nedir? Bitki, hayvan, insandır. Bitki nedir? Ormandır, meyvedir, sebzedir. Bunlar hepsi bizim bitkilerimizdir. Peki orman nedir? Kozalaktır, çam ağacıdır, elma ağaçlarıdır, yapraklardır, hayvanlardır. Ormandaki her şeydir. Biz bu ormanı da sadece çam ağacı olarak almışız. Büyükten küçüğe doğru gitmişiz. Yani genelden özele doğru gitmişiz. Gelelim somut ve soyut sözcüklerimize. Soyut ve somut sözcüklerimizde soyut sözcükler 5 duyu organından hiçbiriyle algılanamayan sözcüklerdir. Hiçbiriyle algılanamayacak. Ama diyor ki sen eğer bir somut sözcüksen bu 5 duyu organımızdan bir tanesiyle bile algılanabilirsen yeterlidir diyor. Peki bu 5 duyu organımız nelerdir? 1. Göz, görmem gerekiyor. 2. Dil, tatmam gerekiyor. 3. Kulak, işitmem gerekiyor. 4. Deri, dokunmam gerekiyor ve 5. Burun, koklamam gerekiyor. Neymiş? Bak şimdi yüzüme bak. Göz, burun, dil, işitme, dokunma. Sadece yüze odaklı bakabilirsin burada. Bak bir daha tekrar ediyorum. Göz, burun, dil, kulak, dokunma. Yüze bak ve sadece yüze göre 5 duyu organımızı hatırla. Demişiz ki örneklere. Dışarıdan öyle bir ses geldi ki hepimiz çok korktuk. Korktuk kelimesine bakalım.
Şimdi ben korkma kelimesini görebilir miyim? Peki tadabilir miyim? Dur ya şu korkmanın tadı nasılmış diyebilir miyim? Diyemem. Dur bakayım şu korkma nasıl bir ses çıkarıyormuş diyemem. Şu korkmaya bir dokunayım diyemem. Şu korkmanın bir kokusunu alayım diyemem. Hiçbir duyguya ben somut sözcük diyemem. Tüm duygular, bak şöyle soyut sözcüğe yazıyorum. Tüm duygular benim soyut anlamlı sözcüğümdür. Peki şu sözcüğe bakalım. Dışarıdan öyle bir ses geldi ki derken eğer ses sözcüğünün altını çizmiş olsaydı ne diyecektik? Ben sesi duyabiliyorum. Bak işitme vardı burada değil mi? Ben ne dedim? Somut sözcükler için 5 tane duyu organından bir tanesi bile olsa yeterlidir. Ses sözcüğü benim somut sözcüğümken korktuk sözcüğü soyut anlamlı bir sözcüğümdür. Bu yastık çok sertmiş, gece hiç uyuyamadım. Sertmiş sözcüğüne bakalım. Şimdi ben bir yastığın sert olup olmadığını nasıl anlayacağım? Ona kafamı koyarak değil mi? Dokunarak aslında. Yani tenimi ona değerek anlayabilirim. Bu 5 duyu organından bir tanesiydi. Bak ne diyorduk buraya? Deri, bir diğer ismiyle dokunma diyorduk. O halde sert sözcüğü benim somut anlamlı sözcüğümdür. Hava bugün çok soğuktu. Soğuk. Bak şimdi. Ben soğuk hava ya da sıcak havanın olduğunu tenime gelen rüzgardan ya da tenimden inen terden anlayabilirim. Soğuk diyorsa bir rüzgar vardır, kar vardır. Tenime işleyen bir soğuk vardır. Yani deri, dokunma duyu organım ön plana çıkar. Soğuk sözcüğü de bu yüzden benim yine somut bir sözcüğümdür. Şimdi demişiz ki bir sıcak gülümseyiş yeter ki içimizdeki kalpleri ısıtmaya bak. Sıcak kelimesi. Ben sıcak bir gülümseyiş, bak sıcak hava ya da sıcak bir ateşten bahsetmiyorum. Sıcak bir gülümseyişten bahsediyorum. Sıcak gülümseyişe ben baktığım zaman onu görebilir miyim? Hocam evet görüyorum ama gülümsüyor diyebilirsin ama sen sadece gülümseyişi görüyorsun. O gülümseyişin sıcak ya da soğuk olmadığı konusunda bir fikre sahip değilsin. Sıcak gülümseyişin tadına bakamazsın. Sıcak gülümseyişi duyamazsın. Sıcak gülümseyişe dokunamazsın. Sıcak gülümseyişi koklayamazsın. Hiçbirini yapamazsan soyut anlamlıdır. Bugün rüyamda sınavı kazandığımı gördüm. Hocam rüyayı ben görebiliyorum dersen ben de sana derim ki ballı lokmam nasıl görebiliyorsun? Nasıl görebiliyorsun ki rüyayı? Rüyayı gözlerin açık mı görebiliyorsun? Hayır. Rüyayı bilinç dışında gözlerin kapalıyken görüyorsun. 5 duyu organımızdan kastım bizim gözümüz açıkken görebildiklerimizdir. Mesela mavi kalem, pembe bluz, beyaz kalem. Ben bunları gözüm açıkken görebiliyorsam somut anlamlıdır. Ama ben rüyayı gözüm açıkken göremem. Bilinç dışıyken görebilirim. Bak bu örneği mutlaka defterine yazıyorsun. Rüyayı görebildiğim için somut anlamlıdır diyen çok fazla ballı lokma var. Lütfen ballı lokmam. Sen o ballı lokmalardan olma. Sen Sıla Hoca'nın dediğine bak ve rüya sözcüğünün soyut anlamlı bir sözcük olduğunu unutma.
Bana karşı çok ilgisizsin son dönemde. Şimdi nereden biliyorsun ilgisiz olduğumu? Belki ben o ilgiyi gösteriyorum ama sen görmüyorsun ki. Sen tatmıyorsun, sen işitmiyorsun, sen koklamıyorsun, sen o ilgiye dokunamıyorsun. Hiçbirini yapamıyorsan ilgi sözcüğü yine benim nasıl bir sözcüğümdür? Soyut anlamlı sözcüğümdür. Bence burayı çok detaylı işledik. Gayet de güzel oldu. Oturttuk da diye düşünüyorum kafamızda. Eğer hallettiysek geçiyorum. Şimdi söz öbeklerinde ikilemeler kısmına bakalım birlikte. İkilemeler anlamı pekiştirmek, güçlendirmek, güzelleştirmek için sözcüklerin tekrarlanmasıdır. 6 tane yolla oluşur. Bunlar nelermiş? Aynı sözcüklerin tekrarı. Hızlı hızlı, tatlı tatlı, ağır ağır gibi. Yansıma sözcükler, yani doğada çıkan sözcüklerdir yansıma sözcükler. Şırıl şırıl, horul horul, hırıl hırıl, patır kütür. Eş anlamlı sözcükler işlemiştik, birbirinin yerine kullanılabilen sözcüklerdi. Mutlu mesut, akıllı uslu, güçlü kuvvetli. Zıt anlamlı birbirinin tam tersiydi. Az çok, gece gündüz, acı tatlı. Yakın anlamlı da eş anlamlı gibidir. Tam olarak birbirinin yerine kullanılamaz ama zıt anlamlı gibi de birbirinin zıttı değildir. İkisinin ortasında olan sözcüklere yakın anlamlı sözcükler denir. Doğru dürüst, yalan yanlış, eş dost yine aynı şekildedir. Mesela dost kelimesi normalde eş anlamlısı arkadaştır. Ama ben yakın anlamlısını sorarsam eştir. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Bir anlamlı, bir anlamsız sözcük tekrar demişiz. Yani saçma sapan derken saçma benim günlük hayatımda kullanabildiğim bir kelimedir değil mi? Saçma hareketler yapma mesela. Ama sapan, sapan benim günlük hayatımda kullanabildiğim bir sözcük değildir. Eski püskü derken evet eski ayakkabı, eski çanta, eski kalem bunların hepsini kullanabilirim. Ama püskü kelimesini kullanamam. İkisi de anlamsız olan sözcük tekrarıysa iki sözcüğü de tek başına cümle içerisinde anlamlı bir şekilde kullanamam. Mesela abur cubur birleştiğinde aklımıza gelir değil mi? Çikolatalar, cipsler, kolalar, meyve suları ama tek başına abur ya da tek başına cubur benim günlük hayatımda kullanabildiğim anlamlı bir sözcüğüm değildir. Ya da eciş bücüş derken eciş de bücüş de günlük hayatta kullandığım anlamlı sözcüklerden değildir. İkisinin yan yana gelmesi ikisi de anlamsız sözcük tekrarıyla oluşan bir ikilemedir. İkileme ile ilgili bilmen gereken en önemli şey ise hiçbir ikileme arasına noktalama işareti gelemez. Yani sen kalkıp da hızlı hızlı yürüyordu diyemezsin. Eğer dersen yazım yanlış yapmış olursun. Sakın unutmuyorsun. Ya da mesela az çok demeden çok çalıştı diyemezsin. Diyebilirsin ama derken az çok kelimesini yani ikilemenin arasına noktalama işareti getiremezsin. Sakın unutma ballı lokmam. Eğer buraya kadar her şeyi anladıysak bir tane soru çözelim ve bu dersimizi burada bitirelim. Öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır? Asya demiş ki genç kadın bebeğin güzelliği karşısında büyülenmiş gibiydi cümlesindeki güzel sözcüğünün zıttı çirkindir. Doğru, güzel, çirkin. Selim demiş ki İlk kata indiğinde dış kapının camından giren parlak güneş ışığı gözlerini kamaştırdı cümlesindeki dış sözcüğü eş seslidir. Dış sözcüğü eş sesli. Şimdi dış deyince benim aklıma bir dışarı anlamında var. Başka var mı bir düşünelim. Dış, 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 dış. Benim aklıma gelmedi. Bilmiyorum senin aklına geldi mi? Bu bir soru işareti koyalım dursun. Demiş ki Asım, bu adama bir iki söz söylemek istedi cümlesindeki söz sözcüğünün eş anlamlısı laftır. Neydi? Ben söz kelimesi yerine laf kelimesini yerine getirebiliyordum. İkisi birbirinin yerine kullanılabiliyordu. Doğru. Söz, laf eş anlamlıdır. Emine de demiş ki elimde tuttuğum dergiyi hiç açılmamış gibi gözüksün diye itinayla karıştırıyorum cümlesindeki itina sözcüğünün eş anlamlısı özendir. Gözüksün diye özenle karıştırıyorum. Oldu. İtina sözcüğünün eş anlamlısı zaten özendir. Emine de doğru söylemiş ama Selim biraz, biraz bilememiş. Benim ballı lokmam Selim'im bilememiş. Üzülme Selim. Olabilir böyle şeyler. Her insan hata yapar. Hangisi yanlışmış? Selim'inki yanlışmış. O halde doğru cevabım Bursa. Umarım buraya kadar anlattığım her şey anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde söz sanatları ve sözcükte anlamla devam ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.